La ilahe illallah diyen her mümin illa cennete girecek Allah'ın izniyle.
Sadece la ilahe illallah demekle de olmuyor. Muhammedur Resulullah ikisi bir mühür gibidir. Adem Aleyhisselam'ın cennetten çıktığı zaman kapıda la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ı gördüm. Onun hürmetine beni affet günahlarımı dediği zaman tövbelerinin kabul olduğu ayet-i kerimelerde vardır.
Dünyayı bir teraziye koysan, La ilahe illallah Muhammed Resulullah kelime-i tevhidi bir teraziye koysan o daha ağır basar.
Fatiha ma'as salavat. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Değerli izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz, bu programımızda sizlere La ilahe illallah demenin cennete girmek için yeterli olup olmadığını açıklayacağız. Bu konuda Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ne diyor? Hep birlikte bakalım. Allah Teala Maide suresinin kırk birinci ayet-i kerimesinde Ey Resul, ağızlarıyla iman ettik deyip kalpleri iman etmeyenlerden küfürde yarışanlar seni üzmesin. Öyleyse bir insanın kâle men la ilahe illa dakhalel cenne, la ilahe illallah dediği zaman cennete girebilmesi mutlak surette onun kalpten bunu demesine bağlı. İşte gördüğümüz gibi Maide kırk birde ağızlarıyla la ilahe illallah diyorlar ama Allah Teala küfürde olduklarını ifade ediyor. Onun için Allah dostu Yunus diyor ki, içi kafir dışı Müslüman çok. Diliyle la ilahe illallah diyor ama o diliyle söylediği la ilahe illallah kalbinde yoksa bin kere de söylese ona derecet kazandırır ama kurtuluşa ulaşamaz. Tek başına inanç şartları hiç kimseyi kurtaramaz. İnanç şartlarıyla birlikte mutlaka kalp şartı olması gerekir. Onun için Hazreti Ali'nin de ifadesi, imanın bütünlüğü dil ile ikrar, kalben tasdik, uzuvlarla yerine getirmek. Yani kalpte olanı dil ikrar edecek. Dilin söylediğini ise kalp tasdik edecek.
Dil ile kalp birlikte olmadığı takdirde kişi tek başına diliyle istediği kadar la ilahe desin, hayır, kurtuluşa ermesi mümkün değil. Allah Teala Yunus suresinin yedinci ayet-i kerimesinde onlar ki bize ulaşmayı dilemezler. Onlar dünya hayatından razıdırlar. Öyleyse Allah'a ulaşmayı dilemeyen, dünya hayatından razı olanları Allah Teala, onlar ayetlerden gafildirler ve onları kazançları sebebiyle gidecekleri yer cehennem. Ama her kim ki Rum otuz bire göre münibine ileyhi ve takkuhu, Allah'a yönelir ve takva sahibi olursa o zaman Allah Teala takva sahibi olanlara Enfal yirmi dokuza göre yedi Furkan verip de günahlarını örteceği için o kişi kesinlikle kurtuluştadır. Ama dikkatle bakın, o kişinin takva sahiplerinden olabilmesi mutlaka kalbinin devreye girmesine bağlıdır. İradesinin devreye girmesine bağlıdır. Bu olmadıkça hedefe ulaşmak mümkün değil. Onun için Allah dostu dili kalbe indirdim döndüm Mevlana gibi. Dilinin mutlaka söylediği kalpte olması lazım. İşte Fetih Suresinin on birinci ayet-i kerimesinde ne yazık ki dilini söylediği kalbinde olmayan birisi kurtuluşa ulaşabilir mi? Hayır. Öte yandan yine Hucurat Suresinin on dördüncü ayet-i kerimesinde dilinin söylediği kalbinde yok. Yani inanç şartlarıyla hiç kimsenin tek başına kurtuluşa ermesi mümkün değil. İnanç şartlarıyla birlikte mutlaka kalp şartları ve mutlaka da nimetin de devreye girmesi lazım. Şimdi izleyicilerimiz diyorlar ki La ilahe illallah diyen her mümin mutlaka cennete girecek. La ilahe illallah diliyle söyleyen mümin inanç itibariyle mümindir. Ama kesinlikle bu talep onun kalbinde, la ilahe illallah talebi kalbinde yoksa hayır, inanç itibariyle mümindir ama kurtuluşta değil. Öte yandan bir başka izleyicimiz la ilahe illallah demek yeterli değil, Muhammeden Resulullah demek ve Adem Aleyhisselam'ı misal veriyor. Evet, gerçekten de kişi on iki tane insanla Allah'ın kendisi için tayin ettiği mürşide tabi olduğu zaman La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyor. Ama ne zaman? on iki tane insanla mürşidine tabi olduğu an.
Öyleyse kişi Allah'a ulaşmayı dilemiyor, mürşidi kabul etmiyor. İstediği kadar la ilahe illallah Muhammed Resulullah desin, derecat kazanır ama kurtuluşa ulaşması söz konusu değil. İlla da illa o kişinin üçüncü basamakta kalbine ulaşmayı dilemesi, on dördüncü basamakta da on iki tane insanla mürşidine tabi olması lazım. Öte yandan dünyayı bir teraziye koysan la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diğerinden ağır gelir. Tamam da kalben Allah'a ulaşmayı dileyen on iki tane insanla Allah'ın hacet namazıyla gösterdiği mürşid önünde bu tövbeyi yapan kişi için geçerli. Öyleyse la ilahe illallah Muhammed Resulullah demek Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onun Resulüdür demektir. Her şeye muhtevi olan Kur'an-ı Kerim'de bir insanın la ilahe derse cennete gideceğine dair hiçbir mevcut, işaret mevcut değil. Bu sözün tekrar tekrar söylenmesinde fayda var, derecat kazandırır. Ama bu kişinin sevaplarının günahlarından daha fazla olmasını icap ettirecek bir adım değildir. La ilahe illallah Muhammed Resulullah demek bir inancı ifade ediyor. Bu Allah'a inanma ötesinde Allah'ın tekliğine inanma ifade ediyor ve tek Allah'a inanmak insanı şirkten kurtarır diye düşünüyorlar. Elbette birden fazla Allah'a inanan kişi şirktedir. Ama gelin görün ki tek Allah'a inanmak insanı şirkten, gizli şirkten kurtaramıyor. Bir insanın mümin kabul edilebilmesi için onların ruhlarının Allah'a ölmeden evvel ulaştırmaya inanması ve bu inançtan sonra Allah'a ulaşmayı dilemesi gerekiyor. O zaman mümin olabilir. O zaman Allah'a yönelen ve takva sahibi olan, Enfal yirmi dokuza göre günahları örtülen birinci kat cennetin sahibi olabilir. Peki la ilahe illallah Muhammed Resulullah demek bir insanı cennete götürür mü? Gerçekten götürür ama kim hacet namazıyla kılıp mürşidin üzerine ulaşırsa, o mürşidin önünde diz çöküp tövbe ederse, Nisa altmış dörde göre bu tövbeyi gerçekleştirirse, el öptükten sonra la ilahe illallah Muhammed Resulullah derse mutlaka cennete girer. Öyleyse son nefesinde la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen kimse imanla kalbe girmiştir, bir hürafedir, bir bidattır. El Fatiha ma'as salavat. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.